Bir saniye bekleyin, smoke'layayım.
Smoke'tan sonra.
Bekle.
Yo, yo.
Bekle bekle bekle. Ne?
Bence şu an smoke'lamasaydın.
Temiz.
Şurayı smoke'layacağım.
Çok güzel.
Go, Go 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 go.
Çıktı gitti mi?
Tamam gir abi.
Oyun çevirebilirler mi? Mesela mithrain de mithrain zaten Allah onun belasını versin. Yani Şerif harici bir şey almıyor anasını satayım. Sadece Şerif'le hepimiz darladı. Yemin ediyorum darladı diye. Buradan sesleniyorum. Alma bu silahı. Alma. Sene. Ve şey yani oyunda şöyle bir şey var abi. Alıyorsun Şerif'i. Duruyorsun. Bekliyorsun. Adam eğimine çıktı gibi zıbam diye tek atıyorsun yani. Çok güçlü bir silah.
Çok güzelsin be.
Bak Berk almış keleşini. Yok ediyor şu an.
Armor alabiliyorsunuz.
Rauf bir çık bak bakalım, en kötü heal atarım ya.
Kanka şöyle bir şey attım.
Ferit!
Bir şey daha yapıyorum.
Rauf burası boş.
Smokladım abi ileriyi. İleriyi smokladım. Yürü.
Ferit bir şeyler
Gördün mü smoke? Smoke benim.
Nerede? Oğlum Ne smoke?
Yo.
Ne yaptın sen Ferit?
Bu ne?
Al.
Nerede diyor?
Bas.
Ace atayım ya. Nerede abi?
Heal atsana bana şuraya.
Silahı nasıl alıyor? Aa dur attım.
Senin için.
Bu silah güzel mi?
O klasik yazıyor. Oyunun verdi bence. Ha.
Bela bela diyor.
Bela. Elanur bela. Ey.
Yeteneğim var. Böyle buradan rushlamaları böyle üstüme doğru. Ama bence mid çıkacaklar.
Sen burada açılıyor musun?
Tabi. Çılgınım. Manyağım. Ben manyağım biliyor musun Polat?
Biliyorum.
Önce ses dinliyorum. Bir saniye. Yok yine.
Mid yok.
Mid gelecek.
A da yok. Smoke attı mid'e, gelebilir şu anda.
Dördü de burada bekliyormuş.
Değil de. Cehennem. Tamam geliyor. Burası.
Buraya ulti attı.
Bak, oraya bak, oraya bak. Sen hamama bakmaya devam et. Çok güzel. Bir tane daha var sana. Çok güzel oldu. Oy! Çok iyiydi.
Helal.
Yok olmuyor. Ateş etmen gerekiyor duvara.
Solumda.
C'de var.
Abi oyun sponsor mu oldu? Abi para mı kazanıyorsun? Lan ne korktunuz para kazanacağım diye. Vallahi kazanmıyorum ya. Oğlum ne kadar çok korktunuz ya. Vallahi kazanmıyorum ya. Allah belamı versin sponsorlu değil ya. Lan ne korktunuz koyayım. Ödünüz bokunuza karıştı koyayım. Vallahi kazanmıyorum ya, sponsorlu değil ya. Ay Allah kahretmesin ya. Aşkım bir 50-60 lira ver de sponsorlu diyeyim. Getir para. Aşkım para getir.
Evet, sola vol at.
Uyuyor mu bunlar?
Oynayacağım.
Bakın şimdi.
Amma geldi ya. Helal.
Eğil.
Kan niye deşlemedin? Bak sen kerisin oğlum.
Öyle mi?
Ultim var, korkma. Evet.
Güzel dedim orayı.
Tam kafadan.
Şimdi kaldıracaksın.
Kaçınılmaz.
Orada. Arkaladı biri. Yılansın.
Bıçak bıçak.
Bıçak Rauf, bıçak.
Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, solda var.
Hop yukarı.
Bir düşman kaldı.
Let's go!
Oyuncu be!
İşte bu kadar.
Ben de vurdum.
Geldim Berat.
Kaçtı herhalde. A geliyor.
Bir düşman kaldı.
Abi Dog S mi be?
Birisi bekliyordur teleportta, kullanmayacağım. Teleporta girme şuraya.
Kuruyor.
Kuruyor B'ye.
Koştum B'ye.
Bakın şimdi. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Helal.
Ferit o Hero'da ulti açtıktan sonra sağ tuş yaparsan mı tek tek atıyor, sol tuş mu?
Sol tuşla tek tek atıyor, sağ tuş Hepsini atıyor.
kazandı. Verdiğimiz zararı telafi etmek.
Ha bak böyle işte mesela arkadaşınız bir silah istedi diyelim. Ne istiyorsun kanka? Silah mı? Bak direkt buradan talep ediyor, sağ klik basıyor silah. Sen de ona satın alıyorsun. Nerede olduğunun bir önemi yok. Direkt eline veriyorsun. Burada mesela Ferit'in eline veriyorum.
Bak bak.
Verdim. Attım.
Evet arkadaşlar, şimdi Brimstone'un özelliğini... Bir dakika abi, video çekiyorum ya.
Oğlum onu mute'layıp söylemen lazım. Biz de çekiyoruz.
Oğlum ben burayı sol alırım.
Kırıyorlar.
Dikkat edin, orada var.
Ne yedim ya?
Helal Ferit.
Bıraktık ama mantıklı mı her yere ya?
Bir düşman kaldı.
Oy! Bitti sandım. Yemin ederim bitti sandım.
Nice oğlum. Enti enti.
Flash'ını koy. Ben karşıya yakacağım. Ama ölme bak Window'a.
Ben de aşağıyı dondurayım
Window'a ölme. Cross'lu git.
Aşağıyı dondurayım.
Flash nasıl atacağım?
Dondur. Şey flash'lı git diyorum. Cross'lu git, cross'lu. İki tane var, iki tane var.
Şey yok. Bir tane daha kanka solda. Sol neresi? Windows sol.
Nerede?
Biri burada. Orta. C C.
Vuracağım onu.
Kalk ayağa.
Yes.
Allah kahretsin ya. Boşuna mı kaldın?
Kanka yakmış burayı.
Hayır hayır, o şeyin animasyona bakın, map'in animasyonu.
Amanı dünyanın.
Kanka! Fark etmiyor.
Lütfen kalbim.
Abi minicik hareket etsen de. Abi minicik hareket etsen.
Şimdi işte bu korkuyu verdim, anladın mı? Baba adamı vuruyordum be!
Açıldım, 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 açıldım. Bir arkası yok.
Burada 3 kişi var. 3 kişi var, birini çıkarttım.
Geri dönüyorlar galiba.
Arkadaş.
Bir tane daha Vietnam. Vietnam dönebilir.
Spike bizde.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha Ferit Vietnam'da son.
Bak midde, sonuncu midde.
Bitti mi?
Hı hı. Helal.
Helal.
4.
10.000 günlük su anlamında.
Daisu anlamında.
Anladın?
Nice.
Daisu. Ben Daisu. Oluyor lan.
Lan bu ne attı?
Dur dur. Allah aşkına dur dur dur. Ananı avradım. Kaç kaç.
Bir tane daha. 42 vurdum site.
Bir şey yok bence, her şey kontrolüm altında.
Site'da bir tane de.
Döndüm Ferit Ağa'ya.
Öldüm mü? Anasının.
BDAP vardı Ferit.
Çok fena sıkıştım ben burada ya.
Burada.
Değil.
Mito buldu.
Dur dur dur.
Mito buldu.
Mito bıçaklayacak, ellemeyin.
Ananı. <laughs> Üstüne düştüm, kaydım. Üstüne düşünce yana kaydım, düştüm.
Benim işim kardeşim.
Mito'nun ölüşünü izledim ya orada.
<laughs> CS olsaydı kafasında kalacaktım. Bunda kaydı düştü.
Birini vurman lazım kanka. Orada.
Bir düşman kaldı.
Yeri arka dolanıyor.
Ne yapıyorsun Eren? Biz kurduk.
Bomba bizim Eren.
Tamam tamam.
Eren arkadan gelecek. C tarafından gelecek kanka.
Arkan sağ.
Tek tabanca.
Solum eve.
Kanka o herifin duymadı mı gerçekten? Adam
öleceksin öleceksin.
Yapma be.
Aldım aldım.
Helal Mito.
Geliyor geliyor. Birkaç saniye. Bakıyorum. Solumuzda mı?
Sen ne yaptın ya?
Batu. Biliyorum biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi lan.
Bakma bakma.
Çok iyi lan.
Evet AWP.
Bir şey yazıyor.
Şansın yok.
Güzel.
Bir tane daha vardı kanka orada bir yerde.
Gel artık ya.
Bir tanesi sudan geliyor galiba bir tanesi.
Körüm.
Tam isabet.
Bir düşman kaldı.
Temiz.
Ferit akıyor
Diğeri de o gel artık dediğin yerden gelmeyecek mi?
Galiba benim buradan geliyor biri.
Ne oluyor lan?
Buradan değilmiş.
Bana mı?
Ya Spike. Tamam gördük bak şimdi. YouTube selam.
Siz görmediniz. Siz görmediniz. Abi bir dakika.
EQ kombomu iyi Çekiyor musun?
Bekle bekle.
Çekiyorum. Kameralar hazır.
Ben kaydı kapattım artık yeter. Sol var merdiven.
Çok güzel ya. Müthiş ya.
あのですね。のはいわば舞台裏なんですよ。普通舞台の上だけ見ていればいいんです。それが現実という。
Bir daha var.
İki tane var, iki tane var.
Söndü.
Bir tane daha var aynı yerde.
Bir düşman kaldı.
Site içi.
Çanta yolda.
Ona ne avradını? Ben neyim ya? Dünyanın en iyi Razi oyuncusu bu.
Arkan aynen oradaydı. Mid'deydi en son. Oğlum orası T-Base herhalde.
Son 30 saniye.
Abi olayı anlatıyorum.
Duydun? Gelecek, pencereden atlayacak. Bekle.
Abi herif kimse vuramadı ya.
Wow.
Olayı anlatıyorum. Rakipler kırmızı gözüküyor ya.
Keleş spreyi attım. Taca gitti.
Yaman sprey deme Eren.
Dolduruyorum.
Bu ay çektin değil mi?
Silahla gezen kavatlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
105. 105.
Ara,
Sol tık mı sağ tık mı? Sol tık mı sağ tık
Sağ tık, sağ tık, Sağ tık.
Sağ tık, sağ tık. Sok işte bir şey sok ya.
Adam
Neyse aldık abi. Neyse aldık.
Adam sabit duruyor. İki kere kaçırdı.
Kamerası var oğlum adamın.
Kamerayla seni izliyor. Alo.
Let's go. Oy!
İzlese kaç yazar, izlese kaç yazar Mito. Bunu da izledi mi sence?
Helal olsun. Bunu da izlemiştir büyük ihtimalle. En önden izledi. En önden, en önden.
Ertuğrul Gamers abi. Wow.
Aa, dur. Kanka flash!
Ne yapıyor köpek?
Kanka. Kanka çok korktum çok. O ne lan? Ne oldu? <laughs> Sen asıl sen iyi misin?
Bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir saniye, Berke oyun oynuyor, dikkat. Abi, Abi Berke duyamıyor ya.
Duyamıyorum abi, duyamıyorum. Bir dakika, duyamıyorum.
Berke. Saksı abi.
Sıfırla kendini.
Ya.
Benim Atari oyunundaki şey gibi.
Kuş vuruyor.
Kuş vurdu.
Ama rotate demiş olabilir. 105 vurdum abi ona. Yo, İleride sağda. Oh nice. Tek at tek.